Kahraman Türk ordusu. Uzaklardan insanların postaneye gelir kutu kutu kolisi. Güvenliğimizi sağlayan sağ olsun var olsun kahraman Türk polisi. Cenab-ı Allah hiç kimseye vermesin derdine illeti. Dünya yüzünde yaşasın var olsun kahraman, münevver, asil Türk milleti. Değerli güreşseverler, bırakalım şunu bunu, sağı solu, yürüyelim aynı yolu, yolumuz olsun aydınlık Türkiye yolu. Birimiz aslansa diğerimiz kaplandır. Biz sağcı solcu diye birbirimize düşersek vallahi kaybedilecek olan aziz vatandır. İki önderimiz var. Biri alemlere rahmet Hazreti Muhammed, birisi de Hazreti Kur'an'dır. Allah Allah!
İllallah!
Muhammedur Resulullah!
Baş pehlivanlarımıza yarı finalde hep beraber alkışlarla diyelim maşallah.
Alkışlarla diyelim maşallah.
Allah derman versin.
Büyük ortalarımız bitti mi hocam? Temel hocam. Küçük ortalar bitti mi? Küçük ortada dereceye giren pehlivanlar.
Zazgır arkadaşlar, birimiz cetvelin yanında duralım. Bakınız puanlamaları anons edeceğiz. Evet hocam başarsanız.
Arkadaşlar, yazdılar. Evet. Küçük orta finalleri bittiyse kürsüye gelsinler. Küçük orta.
Evet, küçük orta küçük ve küçük orta büyük boy final pehlivanları. İsa Kare. Özür diliyorum, o da güreşiyor, tamam.
Boylarında ilk 8'e giren pehlivanlar kulenin arkasında ödülleriniz dağılıyor, gidin alın. Evet. Boylarında 5, 6, 7 ve 8 olanlar arka tarafta kulenin arkasında ödüller dağılıyor. Arka tarafa gidin alın. Nüfus cüzdanlarınızda, lisanslarınızla beraber. Evet, Mustafa Taş, sağ ol kardeşim.
Başaltı pehlivanlarının puanlama sırası gelmiştir.
Kemal Köse, küçük ortaları ne yaptı? Duruyor mu? Bir bak küçük ortalar. Kalkın ayağa, küçük orta, küçük boy, büyük boy.
Usta maç yapıyor şu anda, maç. Küçük orta büyük boy falan maç yapıyor daha.
Hocam küçük ortada güreşiyorlar şu anda yarı final. Evet, küçük orta küçük boy final için hazırlansınlar. Evet, davulcular. Küçük orta küçük. Küçük orta küçük boy. Final.
Evet, Akdeniz'in Başpehlivanları YouTube sayfası ve kanalımızdan herkese tekrar selam ve saygılar efendim.
Evet sevgili seyirciler, değerli misafirlerimiz, görmüş olduğunuz gibi pehlivanlarımız bugün burada final müsabakası yapacaklar.
Samsun Alaçam Geyik Koşan Er Meydanı'nda günün yavaş yavaş sonlarına doğru geliyoruz sizlerle birlikte.
Küçük orta küçük boyda sağdan birinci pehlivan
Az önce Facebook'ta yapmış olduğumuz yayında İsmail Balaban ve Özkan Yılmaz arasında geçen müthiş kapışmada
Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Mansur Yavaş adına güreş yapıyor. Eren Kalkan, Ankara Aski Spor Kulübü
son sözü İsmail Balaban söylemiş ve kazanmayı başararak yarı finale adını yazdırmıştı. Yarı finaldeki baş pehlivanlarımız şu anda Karadeniz'i temsil eden yarı finaldeki son ve tek isim Recep Kara
Denizcan Çırak. Sağlıklı Sayın Doktorum. Sayın Doktorum. Bir meydana müdahale edelim. Adil abi elini kaldır.
oldu. O da Orhan Okulu'yla eşleşti.
Denizcan Çırak.
Bakalım Orhan Okulu ve Recep Kara arasındaki bu güreşte nasıl bir sonuç ortaya çıkacak ama
Bugün de burada iş adamı Samsun Grand ve Golf Tenis Kulübü sahiplerinden Seracettin Turan ve
diğer eşleşmede İsmail Balaban'ın ve Mustafa Taş'ın güreşi başladı. Şu anda İsmail Balaban'ın
Alperen Giz adına güreş yapıyor.
elinde bir sıkıntı var.
Samsun. Evet, bu pehlivanlarımız
Ve doktor şu an sahaya girdi ve o bu noktada müdahale ediyor.
final müsabakasında
Biraz da yorumlarınıza bakalım.
Ordu bölgesinden
Ali Kral Günden haydi Recep Kara demiş.
değerli hocam Mustafa Öztekinci idare edeceklerdir.
Ömer final Recep Kara Mustafa Taş.
Arz ederim.
Ender CN hoş geldin hocam demiş.
Allah Allah, illallah, Muhammed Resulullah.
Hoş bulduk efendim. Alberto Salvo hoş geldin abi demiş. Hoş bulduk. Mehmet Tongal selamun aleyküm demiş.
Pehlivanlarımıza şöyle kuvvetli bir alkış istiyorum sizden.
Aleyküm selam. Hasan Korkmaz yiğitlere maşallah demiş.
Alkışlarla diyelim maşallah. Haydi Allah selamet etsin.
Bize maşallah yok mu Hasan Korkmaz? Oktay Bıktık eğer kanal yorumcularından diğer kanal yorumcularından kurtardım bizi demiş. <laughs> Eyvallah. Burhan Balaban ustası taşın demiş. Evet, Orhan Okulu bildiğimiz klasik Orhan Okulu Kasnak'tan ve Paça'dan Recep Kara'ya yükleniyor şu anda. Ve protokolün önündeki tribüne kadar ikinci defa götürdü. Bilmiyorum hakemler bu noktada bir ihtar anonsu yaparlar mı ama daha erken Orhan Okulu şöyle bir manalı bakış fırlattı kuleye. Bakalım Orhan Okulu şimdi bunu tekrar yapacak mı? Yukarıdan her ikisi de kolları kilitledi. Kolları kesiyorlar. Gerdanları kesiyorlar. Başlara basıyorlar. Yukarıda savaş çok sert şu anda. Recep Kara ve Orhan Okulu arasında. Şimdi Orhan Okulu şöyle bir çift çekti kafadan. Recep Kara'yı boşa yürüttü. Recep Kara gibi dev bir vücudu sahada ne kadar çok gezdirirseniz o kadar çok bitirebilirsiniz. Bu bir
Aziz. Hüseyin Başkan nerede?
teknik mi diyeyim, metot mu diyeyim. Sonuç itibariyle Orhan Okulu bu işleri iyi yapıyor.
Ender Cene Avcı'nın günlüğü o az önce
Evet Hüseyin Başkanım, balkondasınız, orada kalın.
Facebook'ta da bize kıymetli yorumlar yapmıştı Avcı'nın günlüğü.
Şöyle bir açığa gelin, açık alanda görelim sizi.
Teşekkürler Ender kardeşim. Mustafa için kolay gelsin abi, YouTube'dan selamlar.
Davullar!
Teşekkürler Mustafa için.
Davullar!
Turgut Türedi sana da maşallah hocam demiş.
Değerli güreşseverler, bu yıl üçüncüsünü yapıyoruz.
Hah şimdi oldu. Mehmet Tongal canlı yayın için açın abim, diğer kanalların spikerleri yaramaz.
Alaçam Muhtarlar Derneği ve Alaçam Ziraat Odası Başkanımız Hüseyin Bedir Başkan burada.
Eyvallah Ali Kral Gündem, emeğine sağlık abim, 40.000 kere maşallah.
Yapılan bu güreşleri sabahtan bu yana bu güreşlerden memnun olanlar, Allah için memnun olanlar, Hüseyin Bedir Başkan'ı bir alkışlasın görelim şöyle.
Bu arada yayında olan herkes yayınımızı paylaşarak bize burada da destek olsun. YouTube'da gerçekten güçlenmemiz gerekiyor. Buranın farklı bir algoritması var. Burada size çok fazla iş düşüyor. Sizlerden ricamız bu yayını şu an izleyen herkesten yayınımızı beğenmesi.
Sayın Başkanlar, bu alkışlar sizin.
Yani o okey işaretine, like işaretine basarak yayınımızı şu anda YouTube'da üst bölgelere çekebilirsiniz.
Emeğinize sağlık. Sağ olun. Evet.
Bu da bize büyük bir destek sağlayacaktır.
Bu güreşlere gönül veren,
Veli Ateş selamlar abim, kolay gelsin dedi.
3 seneden beridir bu çevrelerde her güreşe gelip izleyen değerli yapma dövüş adamı, güreş ağamız Turgut Şöner'den alkışlıyoruz.
Sağ olun. Harolet ya, yarı final mi bu? Evet. Burhan finalde Balaban yendi. NS2 Yiğit Baba Pehlivan Baş Pehlivan.
Evet, Allah razı olsun. Evet. Sayın ağam, Sayın Başkanım, senede beraberdik.
Hasan Korkmaz abi yiğitlere maşallah dedik. Sen yiğidin harman olmuş halisin demiş.
Siz oradan ayrıldıktan 5 dakika sonra da bana haber geldi.
Vallahi şöyle şu anda bu mesaj beni bayağı bir kendime getirdi.
Kardeşim vefat etmiş, peşimizden biz de çıktık. Takdir ilahi hayat.
İvan piyasa güreşlerinde çok ihtar verilmiyor.
Kader. Evet.
Genelde Recep Usta'ya da saygı var demiş.
Değerli güreşseverler, ayaklarınıza sağlık.
Aynen öyle.
Allah razı olsun.
Ender Cene hocam ben Sinopluyum.
Dolu dolu geldiniz.
Çorlu'da yaşıyorum ama şu an yurt dışındayım.
Türk Pınar'a gidemedik diye üzülmeyin.
Çorlu'ya geldiğimde sana Söğüt'ün altında bir masa yapacağım inşallah demiş.
İşte ağamız, başkanlarımız Türk Pınar'ını ayağımıza getirdi.
8 sene Çorlu'da oturdum kardeşim.
Hak için, Allah için mücadeleye gidiyor.
Çorlu'yu iyi bilirim. Hatta avucumun içi gibi bilirim. Teşekkür ederim. Geldiğinde haberleşelim bakalım. Bu arada Recep Kara Orhan Okulu'yu bastırdı. Acaba bu Samsun Alaçatı Er Meydanı'nda finale çıkan bir Karadenizli olacak mı? Bu arada bir şey eksik söylediğimi fark ettim. Bu arada Recep Sarap çok sevdiği bir pozisyon. Dış kazık paçada Orhan'ı yayabilecek mi? Yayarsa zaten paçalamaya doğru geçer. Dizi yasladı. Şimdi Orhan Okulu paça paçaya geldiler. Recep Kara'nın bayıldığı noktalar bunlar.
Hocam küçük orta büyük boy pehlivan var. Küçük orta büyük boy.
Ama ne yaptın Orhan Okulu?
Baş pehlivanlık güreşlerinde
Dilimin ucuna kadar geldi. Recep Kara bu bölgelerde sever ama paçalarsa sever.
Orhan Okulu galip.
Beklerse
Evet, küçük orta büyük boy.
Dıştan topuğu keser Orhan Okulu. Ve ilk finalist Orhan Okulu. Çok bekledi Recep Kara. Normal şartlarda orada Recep Kara beklemez. Dış kazıktan paçayı eline aldığı gibi havalandırır.
Evet, küçük orta büyük boylar.
Ama şunu sizlere söylemek istiyorum.
Akabinde
Recep Kara defalarca omuzlarından ameliyat oldu.
büyük orta ve başaltılar hazırlanalım.
Yani bu adamlar dışarıdan birer tank gibi gözükse de bu arada İsmail Balaban
Evet. Arkadaşlar bakın anonslara riayet edelim.
Mustafa Taş'ın beline girdi. Böyle bir savurdu yandan açar gibi gerdandan çevirdi.
Küçük orta büyük, büyük orta ortalar.
İsmail Balaban bu sefer Mustafa Taş'ı gerdandan çevirdi.
Evet.
Mustafa Taş fazla güveniyor kendisine. Özgüveni çok yüksek. İsmail Balaban'ın yan tarafına kadar geldi. Ve bir anda
Küçük orta büyük boy, büyük orta ve başaltı. Final için er meydanına.
İsmail Balaban'ın kemanesine yakalandı.
Haydi arkadaşlar, haydi.
Hiç beklemiyordu. Yatırdığı gibi hiç beklemeden adeta boğazını kopardı Mustafa Taş'ın.
Evet arkadaşlar, pehlivan kardeşlerim. Lütfen anonslara riayet edelim. Küçük orta büyük, sizlere yapılan son çağrı.
O kadar güçlü çekti ki Mustafa Taş direnemedi bile.
Evet, büyük ortalar. Arkadaşlar küçük orta büyük, büyük orta.
Alberto da Salva açtım şom ağzımı demiş. Ender Cene Orhan yaptı yine demiş. İvan Orhan Okulu bu işi biliyor. Tekniği çok hafife alınıyor. Fatih Atlı <laughs> kadar iyi en azından demiş.
Evet, büyük ortalar gelsin. Büyük orta.
Sabahattin Yılmaz Okulu Balaban finali seyir zevki güzel olur demiş.
Büyük orta pehlivanları final müsabakası için er meydanına.
Eyvallah. Emre Arabacı Recep Usta yaşlandı, formu çok düşük demiş.
Büyük orta gelsin.
Doğru. Baki Kaya Halil abi kolay gelsin. Dün Kunduz'daki seyirdeki kalitesini nasıl buldun? Muhteşem. Nefes nefes kesti.
Küçük orta büyük boy pehlivanı İsmet Topaca. Son çağrı.
Finali sadece çok yorgun oldukları için biraz düşük tempoda bulmama rağmen.
İsmet Topaca. Evet, büyük orta.
Evet, kısa bir ara alalım arkadaşlar ve final güreşinde İsmail Balaban Orhan Okulu dev finalde sizlerle az sonra tekrar birlikte olalım arkadaşlar.
Hocam gelmiyor. 10 defadır anons ediyor. Yani 10. anons bu. İsim olarak anons edelim dinlenecek. Selavatlayalım, 5 dakika dinlensin Güldür hocam. Selavatlayalım bitirelim.
Bizi ayrılmayın ve bekleyin diyoruz.
Yeni çıktı zaten biliyoruz. Haydi arkadaşlar.